Bırak lan peşimi küçük hmm, çocuk. Bana bir daha küfür edersen bunu yersin, anladın mı lan? Benim istediklerimi yapacaksın küçük kız. Orada dur bakalım. Ne? Ne dedin lan?
Oho.
Oğlum ben gözlük takmayı unutmuşum. Gözlüğümü takayım. Heh. Ee, yeniden çekelim. Bırak peşimi seni küçük. Ya bana küfür edersen. Oh, olur, anladın mı beni küçük kız? Gel buraya. Benim istediklerimi yapacaksın. Bırak lan kızı. Ne oluyor lan arkamda? Arkama dönmeye üşeniyorum. O yüzden böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz kusura bakmayın. Ya kızı ver ya da öl dostum. Bu sana son yarışım, anladın mı lan? Oh, demek öyle ha. Demek öyle. Eğer bir adım daha atarsan bu kız ölür. Yani ben zaten ölmüşüm. <laughs> Eh, eh, adım atmıyorum, ne yapacaksın? Sıksam ne yapacaksın? Oha çok mantıklı. Oh, öldüm. Ah. Oğlum adam mı öleceksin lan? Bu bunlara bu kadar şap şap yaparlar. Adam ol lan. Lan bu ne? Adama hiçbir şey olmuyor ya. Bakayım. Sana da sıkarım ha. Tamam. Sana sıksam ne olur lan? Şöyle bayılırsın sen de. Ah, seni küçük çocuk. Arkama bakmayın. Gel lan buraya. Tek tek vs. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Öldüm. Patlat. Ah, bana niye sıkıyorsun? Ah. Ah. Öldü. Ah. Ah. O ne oğlum, ben de öldüm. <laughs> Ah. Oh. Mithat ne yaptın? Hayır. Sen de geber küçük. Ne oldu lan, fake attım. Za. Lan sıkamadım. <laughs> Neyse. Mithat aşkım ne yaptım ben? Sıksam acaba yeniden düzelir mi? Aa, o ne cüret. <laughs> Sana mı soruyorum lan? Oğlum. Buraya mahallede abdestini alacaksın lan. Sıkarım valla. Sıkayım, sıkamıyorum. Ah, bıraktım. Yo, diğer elime, elime aldım. <laughs> Onu da yapmamışım, bıraktım. <laughs> Seni küçük kız. Mithat. Ölüyorum dostum. Ah. Ah, ölüyorum lan, bir şey yapsana. <laughs> Lan oğlum sen nereden çıktın? Hey, adios baby. <laughs> Lan oğlum burada geberiyorum, hiç kimse yardım etmiyor.
Opia.
Al bunu bakayım. Belki bir şey yapar. Çok bir şey yap. Geberdim. Oh, tekrar yaşıyorum.
Go, go.
Lan çıkar şunu da.
Elsa.
Seni küçük kız. Lan sen ne kadar kötü bir insansın. Ne oluyor lan orada?
Yeah.
Hikmet. Lan benim adım Hikmet değil. Bunu benim... Oğlum, sana sıkamıyorum, yaklaştır. Benim adım Hikmet değil. Oh. Oh.
Opia. Opia, opia, opia.
Buna zarar vermiyor. <laughs> Senin gibi kızın. Geber.
Opia.
Sahne yeniden canlanıyor. Adios baby. Sakin ol, sakin ol, sakin ol küçük adam. Sakin ol. Kim diyor lan onu? Sakin ol koca adam. Eğer o kocaman tuşa basarsan hepimiz yok oluruz. Anladın mı?
Aklına kolla.
Anladın mı küçük çocuk?
Go, go.
He, ben ne yapacağım o zaman? Onu bırakacaksın ve sonra buna vereceksin.
Elsa.
Wonka, Wonka, Wonka do, Ankara ve Fenerbahçe.
Go, go.